Bıktım artık bunun otundan ilacından ha. Bu saatte hala evi kokutuyor.
Güzel kokuyor ama bence, güzel kokuyor.
Konuşma Rahmi artık. Al çocuğu götür bak boynu ağrıyor. Kapat şunu da kafam almıyor artık.
Murat, kalk oğlum. Kalk yatalım, yerine yatalım. Hadi kalk.
Günler torbaya mı girdi Meryem Hanım? Bizle oturmamak için çalışıyorsun hala sen de.
Ne alakası var?
Ha oyalanıyorum diyorsun yani.
Hadi önce tuvalete, ondan sonra doğru yatağa. Hadi.
Nerede kaldı bunlar merak ettim. Kerim bir arasak mı?
Rahat bırak çocukları. Gelirler.
Bizimki halinden memnun herhalde. Böyle kaldığına göre. Yoksa çoktan dönmüşlerdi, değil mi?
Memnundur tabii. Onun için de değişiklik oldu.
Fatmagül bu gidişle Kerim'in odasına da taşınır bak ben sana söyleyeyim. <laughs> Doktora bu yüzden gitmiyor mu?
Doktora tedavi olmak için gidiyor.
Ama ne kızıyorsun canım? Kerim onun nikahlı kocası artık. Çocuk seviyordu onu. İnşallah birbirlerine yakınlaşırlar da Kerim'in de yüzü güler. Yazık o da az çekmemiş ha. Ne babadan görmüş ne anneden. Sahi onun babası nasıl bir adamdı?
Niye bu kadar merak ediyorsun?
Hiç merak ediyorum işte.
Etme.
Allah'tan sen başındaymışsın. Yoksa o çocuğun hali ne olurdu? Sahi sen hiç evlenmedin değil mi? Kısmet mi çıkmadı hiç?
Yo, çıkmaz olur mu? Beni ne doktorlar ne mühendisler istedi de ben varmadım.
Ya aklı başına güzel kadınsın. Taliplerin olmuştur tabii.
Oldu. Ne e?
Anlatsana. Senin de bir hikayen vardır muhakkak.
Herkesin bir hikayesi vardır elbet. Kim hayatını anlatsa roman olur. Hatmi kaynamıştır. Altını kapatayım.
Hah geldiler.
Vallahi mı?
Aman aman. Sıcak sular mı döksek, soğuk sular mı döksek kız bu ne hal? Rahmi şuna bak.
Çok güzel değil mi? Çok güzel.
Aa saçlar da bir o biçim. Hayret.
Tamam çekil de gireyim.
Aman gir gir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aa, pek bir özenmişsin sen bu gece için.
Ben istedim öyle gitmesini. Hoş geldin Kerim.
Hoş bulduk abla.
Nerede kaldınız ya? Çok merak ettim ben, çok merak ettim.
Merak etme abi, geldik işte.
Nasıl geçti?
İyi de.
Anlat neler yaptınız?
Yemek yedik işte.
Kalabalık mıydı?
Yok canım.
Eğlendiniz mi?
Hadi geç.
Eğlendik vallahi.
İyi. Bak değişiklik oldu değil mi sana da? Değişiklik oldu. İyi ki gitmişsin.
Öyle.
Aslında keyifli oldu sohbet muhabbet. Adil Usta da sazını getirmiş.
Ya.
Şarkılar, türküler.
Oh maşallah. Kristin'le anlaşabildin mi bari?
Tabii.
Nasıl? Konuşamadan ne anlaştın kız? İlahi.
O kadar da değil canım, çatpat Türkçe konuşuyor. Hem anlamadığı yerlere ben tercüme ettim.
İçki de mi içtin kız?
Yok canım.
Fatmagül sıcak çay var, içer misin?
Olur.
Sen yoksa sana kahve mi yapayım?
Yok abla, kahvelik bir durumum yok ama çay içerim.
Tamam canım.
Sen otur ben koyarım.
Vural ifade vermiş.
E aşk olsun.
Ee?
Ay söyleyemem, kızıyor baksana.
Kızar tabii. Sabah söyleyeyim diye o kadar tembih etti ya.
İnkar etmiş değil mi?
Yaşaranlar bırakır mı? Nasıl işlemişlerdir, nasıl girmişlerdir beynine?
Bu gece tadınız kaçmasın istedim. Hatta Kadir Bey'e de söylemiştim aramasın sizi diye ama.
Boşuna umutlandık, kazanamayacağız.
Ya, ne olursa olsun biz bu davayı kazanacağız. Sen kazanacaksın Fatmagül.
Tabii tabii.
Şu Kadir Bey arasam mı acaba? Hı?
Arama şimdi. Yarın sabah ararsın. Hadi mutfağa gidelim. Çay için içiniz ısınsın. Hadi canım. Tutamadın şu çeneni değil mi?
Sabah nasıl söyleyeceğim diye düşünmekten kurtardım işte seni. Fena mı yaptım?
Çok iyi ettin Mukaddes Hanım. Çok iyi ettin. Sağ ol, var ol.
Haklı ama haklı. Kızın keyfini kaçırdın.
Öyle çabuk dalmasın hayal alemine. Ayakları yere bassın. Bakma ben onun iyiliği için söylüyorum Rahmi.
Ay, çabuk kapandı yine. Ağrın oldu mu hiç?
Arada sızlıyor ama geçiyor.
Sen yine de al ilaçlarını.
Alıyorum alıyorum, merak etme.
Tamam, bu da soğudu, bunu da dolaba koyabilirim. Fırsattan istifade bir sürü şey yaptım bu gece.
İstersen koyalım kavanozları sana sabah iş kalmasın.
Yok canım, geç oldu. Sen de uyu artık. Yarına uyanamazsın sonra.
Geç kalksam ne olacak? Gidecek işim yok ki.
Hayırlısıyla sınavlarını ver. Bir iş bakarsın yine. Hadi sen de yat artık.
Tamam. Ha abla, araba sana yarın lazım mı?
Lazımsa sen al.
Kristin'le buluşacağım da. Ödemeyi yapacak.
Oh tamam.
Yalıya mı gideceksin yine?
Ya bilmiyorum ki. Yalıdaki iş bitti. Büyük ihtimalle karşıda bir yerde buluşuruz.
Kim?
Kristin.
İnsan lafın üstüne aradı.
Alo.
I know, I wasn't sleeping. What? There is too much noise. No, no, no. Christine, we are at home. And it's too far. We can't come. No way, please, don't insist. We are about at go to bed. And I think you should go to your room. Okay? We'll talk later. Good night.
Ne oldu, ne diyor?
Bu gece biraz keyiflendi herhalde.
Sarhoş oldu.
Hızını alamamış zaten. Otelin yanındaki partiye gitmiş. Bizi çağırıyor.
Yok artık, daha neler, deli.
İşimiz gücümüz yok, onun partisine gideceğiz.
Nerede ki oteli?
Beyoğlu'nda. Bizim ilk kaldığımız otel. Daha önce Kerim'le de orada kalmışlar.
Ya otelin yeri iyi ya. O yüzden kalmıştır.
Hadi ben yatıyorum, iyi geceler.
İyi geceler canım.
İyi geceler.
Bana bak Kerim. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Niye gece yarısı arıyor bu kadın seni?
Söyledim ya.
Hani siz sadece arkadaştınız?
Ya arkadaşız.
Fatmagül bir şey sezmiş belli. Bir şey mi söyledi o kadın? Ha? Kalbini mi kırdı Fatmagül'ün?
Abla sence ben böyle bir şeye izin verir miyim?
O da bitirdi çoktan diyordun. Demek ki bitirmemiş. Telefonundan belli.
Abla sen yapma bari ya. Zaten içti sarhoş oldu. Çok şaşırttı beni bu gece. Ama...
Aması maması yok. Vallahi yanlış bir adım atma, kırarım kafanı.
Abla sen ne diyorsun ya?
Dikkatli ol. Mesafeni koru. Fatmagül'ü kıracak hiçbir şey yapma.
Tamam merak etme. Ya güven bana.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Pardon, ışığı açık görünce.
Tamam, ne oldu?
Fatmagül, bak. Kristin'le ilgili kafanda bir soru işareti kalmasın.
Ne gibi?
Ne gibi? Yani aramızda bir şey olduğunu düşünüyorsan...
Var ya da yok, bana ne?
Dinle. Sana yalan söyleyecek değilim. Evet, eskiden bir şeyler oldu. Ama ciddi bir şey değildi zaten, bitti. Şimdi dostuz. Yani senin rahatsız olabileceğin bir şey olmayacak. Olamaz da zaten.
Niye bana açıklama yapıyorsun ki?
Çünkü sen benim karımsın. Çünkü ben seni seviyorum. Ve bu açıklamayı yapmaya da zorunlu hissediyorum kendimi.
Hissetme. Benim için bir önemi yok gerçekten. Huzursuz falan olmadım. O yüzden bu açıklamaya gerek yok. Yatacağım ben şimdi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.